Ulan Seydo! Ulan kim ki ortaya çıkmaz o şerefsizdir. Çık ortaya ulan! Tabi yemedi değil. Cinayı görünce yemez tabi. Hadi gel neredesin? Korkak!
İşte geldim ulan teres.
Yeter artık yeter. Ne olacaksa olsun artık. Çek silahını.
Benim için hava hoştur.
Ve ve cinaha karşı tüfek ha. Bu işte adil değil Seydo.
Beni şikayet ederken böyle düşünmedin. Bir daha ağa olacak sana.
Sen, sen başıma bela mısın ulan? Aaaa!
Eşeğini getir ulan köpek.
Seyithan abi. Hali Seyithan vurma. Tamam vur. Vur ama vurmadan önce bir dinle. Valla seni ben şikayet etmedim ha.
Sus! Yalan söyleme. Hiç olmazsa ölürken biraz erkek ol.
Muhtar. Seni muhtar şikayet etti.
Jandarma? Ya jandarma kim haber verdi?
Jandarma? Aa jandarma. E, Bekçi Süleyman. O da muhtarın adamıdır ha. Bak eğer bu jandarma olayda benim haberim varsa dünya alem
Ben böyle hataları affetmem ağa, bilirsen.
<laughs> E tamam doğrudur. Belki ben de biraz hatalıyım ama herkes biraz hata yapabilir. Biraz akıllı ol ya. Aç gözünü Seyithan. Para her şeydir. Paranın açamayacağı kapı yoktur.
Para he? Sizin dininizde, imanınızda para olmuş.
Yapma Seyithan. Canımı bağışla. Para diysen para, arazi diysen arazi.
Salavatın getir ulan. Hiç olmazsa öbür dünya cenabet gitme.
Seyithan dur. Yapma. Hale Seyithan.
Şşt, şşt. Nereye oğlum?
Dur yaklaşma. Bir adım daha atarsa kendimi boğarım. Bak cehenneme gidersin ha. Boğuyorum ha.
Bok kendin. Bok ulan it oğlu it.
Va, o kadar kolaydı. Erkekse tüfeğini at gel oğlum.
Tüfek.
Gel bakalım. Gel de kapışalım.
Gel bakalım.
Kaldır ellerini Seydo. Seydo!
Seydo? Şimdi Seydo olduk ha?
Ya nasıl köpek? Sen her zaman Seydo'sun oğlum. Hem de hayvan çocuğu Seydo. Seydo! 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 Seydo!
Bak, konuştuğun kelimelere dikkat et. Yoksa...
Yoksa ne? Dikkat etmesem ne olur? He? Nono Seydo. Travesti Seydo. Oğlan Seydo. İbre Seydo. Seydoş. He? Ne yaparsın? Bana bak oğlum. Şimdi tüfek bende ulan. Ne desem onu yapacaksın. Oyna ulan. Oyna diyemsen.
Bırak Allah'ı seversen. Ben ahır adamım.
E, o zaman Granny oyna.